Evet değerli arkadaşlarım, bir Top Eleven videomuza da hoş geldiniz, sefa geldiniz. Arkadaşlar öncelikle yeni sezonda herkese başarılar diliyorum. İnşallah herkes hedeflerine ulaşır diyorum değerli arkadaşlarım. Arkadaşlar Instagram'dan e, sorular geliyor e, bana. E, değerli kardeşlerimiz e, diyor ki, abi niye mutant oyuncularla alakalı bir video yapmıyorsun kanalında? Veya e, federasyonlarla alakalı bir video yapmıyorsun diyorlar. Şimdi değerli arkadaşlar, konuya geçmeden evvel buna bir cevap vermek istiyorum. Arkadaşlar şimdi ben özellikle e, bu mutant oyuncu ve e, federasyonlar konusunda çok e, ehil değilim. Yani tabii ki bilgilerim var. Tabii ki bildiklerim var ama tam böyle vakıf olmadığım için insanlarda yanlış bir şeyler yapmaktan e, çekiniyorum. O yüzden belki ileriki dönemlerde bu konularla alakalı e, iyi bir çalışma yaparaktan sizlerin beğenisine sunarım diyorum değerli kardeşlerim. Şimdi arkadaşlar, e, Top Eleven bu, bu sezon e, değişik bir etkinlik yaptı. E, etkinlik e, bütün sezon devam edecek bir etkinlik değerli kardeşlerim. E, iki aşamalı, ben e, iki aşamalı olarak görüyorum bu etkinliği. Birinci aşaması e, bu önümde e, yani size göstermiş olduğum e, ödüller, maç yaparak ödül kazanma e, tarafı. Bir ikincisi de e, transfer odağının açık olduğu dönemlerde transfer yapma. Şimdi öncelikle biz buradan başlayalım değerli arkadaşlar. Şimdi e, arkadaşlar ayı dörde bölmüşler. E, Danimarka ile başlıyor. Ben mesela bugün böyle hemen bir çok alelacele böyle kondisyonları falan yoktu oyuncularımın. Bir tecrübe edeyim dedim ama tabii ki e, mağlup olduk. Ama e, kondisyonumuz tam olarak da inşallah e, yarın e, veya daha sonraki bir gün, müsait olduğum bir gün e, gireceğim. E, etkinliğin iki, ilk kısmını büyük ihtimalle tamamlarım diyorum değerli kardeşlerim. Şimdi arkadaşlar ilk Danimarka ile başlıyorsunuz. E, tabii e, sizin e, giriş gücünüze göre e, belki e, karşınıza ona göre bir güçle e, takım geliyor. Arkadaşlar burada hedefler var. Diyor ki maçı kazan diyor. Bakın şurada maçı kazan diyor. Sanıyorum şimdi burada da yüz kırk puanı toplamamız lazım ki en son ödülü kazanabilelim.
Sanıyorum maçı e, kazandığınız zaman, e, on maçı kazandığınız zaman e, mi yoksa e, acaba bunlar puan mı, e, bir sayı mı? Şey, o konuda ben de daha henüz e, oyuna giremediğim için bilmiyorum ama mesela diyelim ki atılan gol başına üç puan diyor. Ha, şu o yani o da olabilir. Toplamda en az yirmi şut at diyor. Buna e, bir e, puan veriyor arkadaşlar. E, muhtemelen yani eğer bu maçlarda çok savunma oynamıyorsanız eğer yirmi tane şut, yani e, atıp kaçırmanız, e, yani kaçırsa da fark etmez. Yeter ki şut olsun. Hiç önemli değil. Gol olsun veya olmasın. Önemli olan şut arkadaşlar. Toplamda yirmi şut at diyor. Yani aslında bu etkinlik yapılabilecek bir etkinlik. E, diyelim ki e, bu etkinlik bittiği zaman e, yine e, ne diyor? D C pozisyonunda oynayan sezon sonuna kadar yüzde yirmi fitness güçlendirmesi. Yani fiziksel, zihinsel büyük bir ihtimalle bu arkadaşlar. E, D C pozisyonunda oynaması gerekiyor. Ama bu önemli bakın. Yani mesela şimdi e, D C'nizin bir başka mevkii vardır, orada oynuyordur. Hayır. Kendi mevkiinde olacak. Özellikle bunu e, şart koşuyor değerli arkadaşlar. Gene moral arttırıcılar var. Bazı kelimeleri biraz alelacele e, İngilizce e, tabirler de kullanmışlar. E, chips sınırlı antrenman alıştırması elde edeceksin. Sezon sonuna kadar kullanılabilir. Bakalım aldığımız zaman ne olduğunu hep beraber görürüz arkadaşlar. Sizler de muhakkak ki e, bu etkinliğe ya başladınız ya başlayacaksınız. E, burada para etkinliği güzel. altı yüz doksan milyon kadar e, bir e, şey var. Yine e, sanıyorum kendi pozisyonunda, D C pozisyonunda e, oynayan yüzde yirmi bu sefer e, veriyor. Evet. Şimdi eğer hepsi bir şey olursa e, bir, bir maçta tüm hedefleri tamamlayarak kilidi aç diyor. Ha. Büyük bir ihtimal tabii S T için e, yüzde yirmi e, bir artış verecek. Ama bir maçta tüm hedefleri, yani şurada görülen tüm hedefleri bir maçta sağlarsan diyor, o zaman sana S T'ne de yüzde yirmi artış veriyor arkadaşlar. Evet, yani olabilir arkadaşlar. Hedefler uygun olabilir. Şimdi gelelim e, altı gün sonra açılacak, yani ikinci hafta açılacak Yunanistan etkinliğine. Burada da bazı hedefler vermiş. İlk on birinizde bir serbest vuruş uzmanı olsun demiş. Olur, yani olabilir. Her takımda muhakkak vardır. Ee, ilk on birinde en az bir sahte kanat oyun tarzı olsun. İşte bu biraz sıkıntılı arkadaşlar. Yani bunun için şimdi oyuncu mu alacaksınız? Yani değmez. Bir M R ile en az bir gol at demiş. Yine burada e, ben kendim biraz aşağı alayım. E, ona da belli puanlar veriyor e, arkadaşlar. Serbest vuruştan bir gol at demiş.
E, olur. Bunda problem yok. Şimdi burada ödüllere bir bakalım arkadaşlar. Ah, gene aynı şekilde tedavi puanları, fitness güçlendirmeleri, oyun tarzları, özel logo vermiş. Gene aynı şekilde e, eğer bu maç bir maçta tüm hedefleri tamamlayarak kilidi açarsan da e, yine yüzde yirmi fishing güçlendirmesi vermiş değerli arkadaşlar. Şimdi geçelim üçüncü hafta, yani on üç gün sonra aşağı yukarı on dört gün sonra açılacak Kolombiya etkinliğine. Şimdi arkadaşlar buradaki hedefler nedir? Maçı kazan diyor, e, gol at diyor. Atılan her gol başına iki puan. Yani e, biraz çok gol atmanızı gerektirecek bir e, durum var ortada. İlk on birinizde en az bir penaltı uzmanı olsun diyor. E, olabilir yani her takımda vardır muhakkak. üç veya beş yukarı vardır. İlk on birinizde defans oyun tarzına sahip en az dört oyuncu olsun. Ha, işte bu biraz sıkıntı. Yani bu biraz sıkıntı. İlk on binde defans oyun tarzına sahip dört oyuncu. Yani bu biraz zorlayabilir arkadaşlar. Maçı penaltılara götür diyor. Yani maç penaltılara gider ya da gitmez. E, bu da biraz e, mülak. Yani bu, açıkçası burada tabii yine ödüller güzel. E, o dinlenme ödüller güzel. Ama biraz e, zorlayıcı noktalar var. Şimdi son hafta Almanya'ya bakalım. Son hafta yirmi gün sonra, yirmi bir gün sonra diyelim. Bir de yirmi bir saat var orada. Maçı kazan, asist yap diyor. Kontra ataktan gol at diyor. Ee, yani kontra atak tabii hücum oynayan, normal oynayan takımlar için e, on tane e, bir ataktan bir gol at. Ha. Yani olmayacak bir şey değil, gayet güzel. Ee, S T ile üç gol at. Evet. Yani burada da e, şu puanı toplamamızı istiyor arkadaşlar. iki yüz puanı toplarsanız diyor size yüz tokenlık bir ödül veriyor. Aslında güzel. Arkadaşlar aslında e, başlığımızda dedik ki on numara bir etkinlik diye. on numara olmasa bile e, yedi buçuk sekiz ayarında bir etkinlik arkadaşlar. E, yani güzel. E, şöyle bir kurallara da geçelim. Bu zaten kuralları ben tek tek şey yapmaya gerek yok. Siz zaten okuyorsunuz, okumuşsunuzdur. Benim için yalnız e, önemli olan bir iki yer var. E, bu maçlarda oyuncuların kondisyon, moral, sakatlanma aynı hikaye devam ediyor. E, aynı hikaye devam. Şimdi hedefler var. E, zaten bunları dediğim gibi siz e, çok rahat bir şekilde okuyorsunuz, şey yapıyorsunuz. Bayağı bir sınırlı alıştırmalar diyor. Ee, Transfer oda. Heh, şimdi arkadaşlar esas benim için pardon esas benim için önemli olan kısım burası. Şimdi diyor ki bu tabi diğer kısmı. Bu etkinliğin diğer kısmı. Transfer odağı etkinken diyor. Demek ki zaman zaman açılacak bir e, e, şey etkinlik. Transferdeki açık arttırma, gözlemci, yardımcı veya önerilen sekmesi aracılığıyla satın alınan öne çıkan ülkenin tüm oyuncuları, yani İngiltere'den bahsediyor. Burada İngiltere öne çıkarılmış durumda. Arttırılmış bir özelliğe sahip olacak. Yani yüzde yirmilik bir arttırılmış özelliği olacak diyor. Görüşmeler sekmesi bundan etkilenmez diyor. Görüşmeleri hariç tutmuş. Bu özellik kalıcıdır diyor. Sezon sona erdikten sonra da devam eder. Oyuncu ekranı ziyaret ederek hangi özelliğin arttırıldığını kontrol edebilirsin diyor. Altta hemen şunu da söylüyor. Transfer odağının şu an e, transferde etkin olup olmadığını da zaman zaman kontrol edebilirsin. Yani e, arkadaşlar bakın, hırsa kapılmazsanız, bunu hep söylüyorum. Hırsa kapılmayıp olduğu kadarıyla yetinirseniz bence güzel bir etkinlik. Çünkü her gün size ücretsiz bir hak veriyor. Ücretsiz bir hak veriyor. Ee, arkadaşlar güzel yapılabilir. Şurada e, eğitici videolar da var. Oradan da eğitici videolardan da isterseniz bakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar gelelim bu etkinliğin ikinci kısmına. Bakın hemen burada ne diyor? Transfer odağı şu anda e, pardon transfer odağı şu anda açık. üç gün on bir saat diyor. Şimdi değerli arkadaşlar bu e, üç gün on bir saat diyor. Atıyorum mesela görüşmeler hariç tutuluyor. Bakın şurada e, değerli kardeşlerim meşale işaretleri var. İngiliz oyuncular şu anda ön planda ve meşale işaretleri var. Şimdi bunlardan diyelim ki biz e, atıyorum bir tanesine girelim. E, D C özelliği var. Kondisyon mesela bakın burada e, kondisyonu artmış arkadaşlar. yüzde yirmi beşti sanıyorum. yüzde kırk beş olarak bir artış göstermiş. Güzel. Mesela bir oyuncuya daha bakalım. Bunun da bitiriciliğini arttırmış arkadaşlar bakın. Gördüğünüz gibi bitiricilik özelliğini arttırmış. Yani e, gözlemciden de oyuncu alırken e, eğer e, alma planınız varsa, alma e, hedefiniz varsa, mesela bakın burada da bir sürü oyuncumuz var. E, becerisi neymiş bunun? Ha, mesela bunun da bitiriciliği artmış arkadaşlar.
Ah, bunun neyi artmış? Kondisyonu artmış. Yani e, sonuç itibariyle e, transfer odağı açıkken e, gözlemciden de oyuncu alabilirsiniz. Ha, şimdi esas sıkıntı nerede arkadaşlar? Açık arttırma. Şimdi açık arttırmada şu anda yok. Şimdi eğer e, açık arttırmada transfer odağı açıkken e, oyuncu, yani şöyle söyleyeyim, şu tip bir oyuncu rast gelirse, meşale yanan şu, şu tip bir oyuncu rast gelirse e, almak hakikaten çok zor. Normal şartta bile etmeyecek oyuncuları e, yüksek tokenlara gittiğini düşünürsek, hele hele böyle şimdi e, transfer odağı açıkken böyle bir oyuncu gelir ve İngiliz bir oyuncu gelirse e, bunu e, inanın doksan, yüz, yüz on tokenlara dahi e, görmesi işten bile değil arkadaşlar. Yani bunu buradan almak çok zor. Ha, belki üç yıldızlı böyle çok düşük bir oyuncu gelirse belki onu al- alma şansınız olabilir diye düşünüyorum ama hani e, biraz evvel göstermiş olduğum gibi beş buçuk altıya yaklaşmış olan bir oyuncu. Ha bak, bakın hemen önümüze bir tane geldi. Mesela geldi zaten hemen e, becerisi neymiş? Evet, becerisi gördüğünüz gibi yüz dokuz çıkmış. E, seksen dokuz büyük ihtimalle bitiriciliği e, yüz dokuz şu anda arkadaşlar. Şimdi yani şimdi bu oyuncuyu atıyorum, e, şu anda bir tane var. E, bu oyuncuyu e, inanın e, yani siz zamanınızı almamak için bu e, açık arttırmanın sonunu beklemeyeceğim ama yani inanın e, büyük rakamlara gider. Yani en kötü ihtimalle ben tahmin ediyorum gene kırk, kırk beş, elli, elli beş tokenları dahi bu oyuncu görür. Çünkü son dakikalarda e, oyuncular e, bir hayli rağbet gösteriyorlar açık arttırmada. E, yani bence e, ola, yani çok fazla e, denk düşerse diyelim. Denk düşerse e, alınabilir diyelim değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar. E, son olarak da hemen şöyle kulübümüze girelim. E, bir gurur tablomuzla göstererekten sezonun e, analizini yapalım. Arkadaşlar e, üç yüz yetmiş yedi karşılaşmaya çıkardık yenilmezlik serimizi.
yirmi altı kupa, yirmi dört Şampiyonlar Ligi, Süper Ligim zaten hiç yok, hiç katılmadım. yirmi ikide e, Süper Kupa ile otuz ikinci seviyede olan bir takım olaraktan e, gurur tablomuzu da böylece sizlerle paylaşmış olalım. Evet arkadaşlar, şimdilik hoş kalın, esen kalın diyorum. Bir başka Top Eleven videosunda da tekrar görüşmek üzere diyorum. Saygılar, sevgiler ama lütfen hırsa kapılmadan oynayın değerli arkadaşlarım. Bunu önemli söylüyorum.